Herkese merhaba. Bugün yanımda çok sevdiğim Fatih abim var. Kendisi uzun süredir profesyonel olarak dağcılık sporuyla ilgileniyor. Bugün de 2016 yılında gerçekleştirmiş olduğu Mont Blanc Dağı zirvesi hakkında konuşacağız kendisiyle. Fatih abi bu dağ ile ilgili bize ne zorluklar yaşadı, hangi aşamalardan geçip bu tırmanışı gerçekleştirdi, neler hissetti, nasıl duygulara kapıldı, bize bu konular hakkında bilgi verecek. Direkt konuya giriyorum abi. Neden Mont Blanc?
Neden Mont Blanc? Evet, güzel bir soru. Mont Blanc'ın benim hayatımda özel bir yeri var.
Şöyle döneyim, ben de seni yakından dinlemek istiyorum abi.
Mont Blanc'ın benim hayatımda özel bir yeri var. Özelliği şu, benim dağcılığa başlamama sebep olan, vesile olan dağdır. Hayatımda ilk defa yurt dışına çıktığımda, İsviçre Alplerini ziyaret ettiğimde, Fransa sınırına geldiğimde, iri yarı cüsseli bir dağ gördüğümde, misafir olduğum arkadaşıma bu hangi dağ dediğimde bana bu Avrupa'nın en yüksek zirvesi Mont Blanc demişti. Hatta diğer bir adı Alplerin çatısıdır lakabı. Mont Blanc 4810 metrelik zirvesiyle Avrupa'nın ve Alplerin en yüksek zirvesi. Ben de ilk gördüğümde Mont Blanc'a aşık oldum ve dağcılığa başlamaya karar verdim.
İlk nerede gördün? Böyle kartpostal gibi gerçek bir manzarasını gördün sen.
Şöyle, İsviçre'deki arkadaşıma ziyaret ettiğimde beni Fransa sınırında bir kasabaya götürmüştü. Yanılmıyorsam 2500 rakımlı bir tepeye teleferikle çıkmıştık ve orada kafe vardı. Hava çok açıktı ve kafeden o civardaki, o bölgedeki bütün zirveleri görebiliyorduk. Tek tek sorduğumda en son Mont Blanc'a geldiğimizde evet dedi, bu Avrupa'nın en yüksek zirvesi Mont Blanc. İşte ben de o gün Mont Blanc'la aramızda bir gönül ilişkisi oldu ve dağcılık yapmaya karar verdim. İstanbul'a döner dönmez şu an hala sporcusu oldum. Zirve Dağcılık Kulübü'ne geldim. Eğitimimi aldım. Yurt içinde birçok tırmanışlara başladım ve bitirdim. Belli bir tecrübeye sahip olduktan sonra kendi kendime artık Fatih, Mont Blanc'a gitme vakti geldi dedim. Ancak dağcılıkta şöyle bir şey var. Bir dağa giderken fiziksel olarak ve mental olarak çok iyi durumda olmanız gerekiyor. Yani şöyle, sadece kondisyon ve fiziksel olarak hazırlanmanız yetmiyor.
Aynı zamanda bu psikolojik bir savaş.
Aynen.
Bireysel.
Çünkü dağcılık diğer sporlar gibi değil. Dağa gittiğinizde evinizdeki, işinizdeki ya da sosyal yaşamınızdaki sorunları, stresleri bir kenara bırakıp gitmeniz gerekiyor. Evet, dağcılık en emniyetli sporlardan biri ama bir o kadar da ciddiyet gerektiren, disiplin gerektiren bir spor. O yüzden tırmanış yaparken kafanızın rahat olup sadece tırmanışa odaklanmanız gerekiyor.
Haklısın.
Buna karar verdikten sonra kimlerle gideceğimi düşünmeye başladım. O dönem beraber tırmanış yaptığımız arkadaşım Erhan vardı. Erhan'a bu projemden bahsettim ve onun da çok hoşuna gitti ve beraber gitmeye karar verdik. 2016 yılının Ağustos ayında tırmanış için bir plan yaptık. Bunun öncesinde benim zaten Schengen vizem vardı. Yanılmıyorsam Temmuz ayının başlarıydı. Erhan'ın vize alması gerekiyordu. Yalnız Erhan'ın vize başvurusu kabul görmedi. Benim için aksilikler orada başladı. Yani hikaye başlamadan aksilikler başladı ve bir hayal daha başlamadan bitiyor mu dedim kendi kendime. Sonra Erhan ve camiadan beni seven birkaç arkadaş işte bana inanarak, pozitif motive ederek ya gitmelisin, tek de yapabilirsin gibi telkinlerde bulundular ama ben dağcılıkta genelde bu riski almıyorum. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Aradan birkaç gün geçti. Sonra evde otururken kendi kendime şey dedim. Ya bu kadar plan proje yaptım, masraf yaptım, maddi manevi. Tamam, zirve tırmanışı olmayacak. Erhan gelemiyor. Başka birisini de bulamadım. Dedim ki sonra ya bari gideyim. En azından o atmosferi soluyayım. Kampta dünyanın dört bir yanından gelmiş dağcıları tanıyayım. Yani aynen, yani bir tecrübe için dedim ki gideyim.
Sonuçta hepsi bir tecrübe. İnanarak partneriyle her giden de sonuçta zirve yapacağı kesin bir şey değil.
Tabii yani şöyle bir durum var dağcılıkta. Her zirve faaliyeti zirveyle sonuçlanmıyor. Bazen hava şartları, bazen partnerlerden birinin kendini hissetmemesi faaliyetin...
Kolay kolay riske edilemeyecek bir durum çünkü.
Tabii. Ve bu şekilde karar verdim. O dönem yine tesadüf sosyal medyadan sohbet ettiğim arkadaşlardan bir tanesi. Kendisi Bridget, İskoç asıllı, Afrika'da Zimbabwe'de yaşayan mühendis bir kadın dağcı arkadaşım vardı. Bir gün onunla sohbet ederken şey dedim ona ben, Mont Blanc tırmanışı planlamıştım ama olmayacak herhalde çünkü partnerim vize alamadı, hayallerim suya düştü gibi bir sohbet geçti. O ara Bridget de bana ya aslında Mont Blanc'ı ben de çok istiyorum, istersen beraber tırmanabiliriz diye teklif edince aynen benim için büyük bir şans ama bir taraftan da o heyecanla aslında çok önemli bir konuyu atladım.
Senin için büyük bir şans.
Evet, Bridget'le arkadaşız. Belki birkaç senedir sohbet ediyoruz ama hiç tırmanmadık. Ne kadar tecrübe olduğunu bilmiyorum. O benim bilmiyor. Aslında bu bir hataydı. Tabii bunu sonra fark ettik. Biz tabii ki anlaştık. Plana Bridget'i dahil ettim ve Fransa'ya, Lyon'a uçtum. Bridget'le orada buluştuk. Lyon'dan Mont Blanc Dağı'nın eteklerinde bulunan, yeryüzünde cennet varsa burası diye tabir edilen yerlerden biri Chamonix kasabasına geldik. Chamonix gerçekten o kadar güzel.
Gerçekten o kadar güzel mi ya?
Outdoor sporlarıyla uğraşan ya da gezginliği seven insanların mutlaka gidip görmesi gereken yerlerden birisi Chamonix. Aynı zamanda dağcılığın mabedi doğduğu yer olarak da biliniyor Alpler civarında. Neyse biz Lyon'dan Chamonix'e geldik. Chamonix'de güzel bir kamping alanı vardı.
Oraya yerleştik. Çünkü faaliyetimiz 3 gün sürecekti. 4 gün de sürebilirdi hava şartlarından dolayı. Market alışverişlerimizi yaptık. Son teknik malzemelerimizi böyle bir çek yaptık. Eksiğimiz var mı yok mu diye. Tabii aynı gün yemeğimizi yedikten sonra istirahate çekildik. Çünkü sabah erkenden kalkıp artık dağa koyulmamız gerekiyordu. Ve ertesi gün kalktık, kampımızı topladık, Mont Blanc'a doğru yol aldık. Yarım saatlik bir teleferik yolculuğu, yaklaşık 45 dakikalık bir tren yolculuğundan sonra 2600 rakımlı Kartal Yuvası dedikleri yere geldik. Kartal Yuvası'yla ilk kamp olan 3102 Tête Rousse arasında 3-3,5 saatlik bir yürüyüş mesafesi vardı.
Toplam ilk kamp alanından, dağın eteklerinden zirveye kadar kaç tane kamp alanı var?
İki tane var. Birincisi 3100'deki Tête Rousse, İkincisi 3840'daki Refuge du Goûter. Bu kampların ikisinde de birer tane dağ evi var. Ancak Mont Blanc çok revaçlı bir dağ olduğu için aylar öncesinden rezervasyonlar doluyor. Biz de bulamamıştık.
Yılın belli zamanları zaten elverişli oluyor bu dağa tırmanış.
Aynen, çok talep olduğu için rezervasyon bulmak zor oluyor.
Hı hı.
İki kamp arasında şöyle bir ayrıcalık var. Tête Rousse'daki 3100'deki kamp alanında dağ evi değer bulamasanız da çadır kurabiliyorsunuz. Buna izin veriyorlar. Ama Refuge de Goiter'de bu imkan yok. Yani dağ evinde rezervasyonunuz yoksa dışarı çadır kuramıyorsunuz. Sadece bivak atmanıza izin veriyorlar. Bivak dediğimiz malzeme dış katman ince, sizi soğuktan ve yağmurdan koruyan, İçine uyku tulumunu koyuyorsunuz ve geceyi onun içinde geçiriyorsunuz.
Hı hı.
Yürüyüşe başladık. Biraz yürüdükten sonra önümüzde tabii rota üzerinde birçok dağcı var. Yalnız önümüzde yürüyen iki tane erkek dağcı vardı. Böyle yarım yamalak İngilizce konuşuyorlardı. Bu arada benim İngilizcem de çok iyi olmadığı için şeyi fark ettim. Konuşanlardan bir tanesinin aksanı Türk aksanına benziyordu. <laughs> Sonra dedim ki ey dostum dedim, sen Türk müsün? Evet dedi. Dedim bu arada hala niye İngilizce konuşuyoruz, Türkçe konuşalım falan. <laughs> Tabii garip bir durum. Sonradan tanıştık. Ankara'dan Hadi diye dağcılıkla uğraşan bir arkadaşımızdı. Yanındaki de yolda tanıştığı Fransa'da yaşayan Meksikalı Sanchez diye genç bir çocuktu. Çok iyi bir dağcıydı. Onlar da yolda tanışmışlar. Brigitte de benim durumumdaki gibi partner bulamadıkları için beraber tırmanmaya karar vermişler. İşte beraber yürümeye başladık. Birinci kampa 3100'e Tête Rousse'a geldik. Kampımızı kurduk. İşte yemeğimizi falan yaptık. Yemeğimizi yedik. Dinlenmeye geçmeden önce biraz sohbet ettik. O ara Sanchez, işte Hadi, ben, Brigitte şey konuşmaya başladık. Ya işte dördümüz beraber mi gitsek falan diye ama Sanchez'in planı farklıydı. Sanchez bize göre çok gençti ve çok iyi bir dağcıydı, sporcuydu. Biz dedik ki hani sen kendi başına o zaman git, kendi planını sekteye uğratma. Biz üçümüz beraber kendi planımıza sadık kalalım diye o şekilde anlaştık. İstirahate çekildik. Ertesi gün erken kalkmamız gerekiyordu, 4.30-5 gibi. Çünkü Mont Blanc'ta şöyle bir şey var. Birinci kampla ikinci kamp arasında Grand Couloir diye bir yan geçişi olan bir kulvar var. Burası da yaklaşık olarak 150-200 metrelik bir mesafeden oluşuyor. Buradaki sıkıntı şu oluyor. Burada sürekli gün doğumunda ve gün batımında, yani kayaların güneşin batıp doğmasıyla alakalı kayaların soğuması ve ısınmasından dolayı sürekli yukarıdan kayaların patlayıp kopup dalga dalga aşağı gelmesi. Tabii taş Düştüğü zaman oradan geçiş yapamıyorsunuz. O yüzden onun belli bir vakitleri var. Onu kaçırmamanız gerekiyor. Biz de erkenden yattık. Ertesi gün güneş doğmadan hazırlandık. Tabii çadırlarımızı orada bıraktık. Bivak için gerekli malzemelerimizi alıp Grand Couloir'dan güneş doğmadan sorunsuz bir şekilde geçtik. Yaklaşık 2,5 saatlik bir tırmanışın ardından 3840 metredeki ikinci kamp Refuge du Goiter'e geldik. Bu arada Refuge du Goiter çok enteresan bir dağ evi. Yani benim 12 yıllık dağcılık hayatımda görüp de görebileceğim en enteresan, en muhteşem bir dağ evi. Çünkü 3840 metrede bir uçurumun ucunda. Dağ evinin bir kısmı kayalıklarda, bir kısmı çelik kazıkların üzerinde. Aynı zamanda görüntüsü de şeye benziyor, böyle bir uzay mekiğini andırıyor. Tabii uzay mekiği, aynen uzay mekiğini andırıyor.
Saplanmış gibi görünüyordu. Bir fotoğrafını görmüştüm.
Aynen. Diğer bir özelliği de bütün malzemelerin, yani inşa sürecinin helikopterlerle yapılması. Refuge du Goiter'e geldik. Rezervasyonumuz yoktu tabii. Ama Refuge du Goiter'in içinde bir restoran var. Rezervasyonunuz olmasa bile restorandan faydalanabiliyorsunuz ücretini ödediğiniz takdirde. Bütün günümüzü orada geçirdik. Bu arada işte akşam yemek yerken yaşlı bir, çok garip birisi böyle masamızda boş yer vardı, oturabilir miyim dedi. Tabii dedik. Sonradan tanıştık. Kendisi İsveç'ten gelmiş. 55-60 yaşlarında Steven diye bir arkadaş <laughs> abimiz. Onun hikayesi de o da Mont Blanc için gelmiş tırmanmaya ama onun da yani ortak özelliğimiz, hani kader mi bizi buluşturdu bilmiyorum. Ne kadar partner olmayan tırmanıcı varsa aynı masada buluştuk. Steven'ın da partneri yok. O da Mont Blanc'a gelmiş ama tırmanıp tırmanmayacağından emin değil çünkü tek partner de bulamıyor. Böyle bir sohbete girdik. Tabii daha evindeki restoranın bir kapanış saati var, 7 gibi. Çünkü gece 12'de tırmanışlar başlıyor. O saate kadar insanlar istirahate çekiliyor. Restoran kapandı. Biz de işte nereye bir bak atalım derken tam içeri girdiğim zaman gözüme çarpmıştı. Çok az bir düzlük vardı. Refuge du Goiter Dağ evinin kapısının ağzında, uçurumun kenarında düzlük bir yer. Başka da çok böyle konforlu bir yer yoktu. Uçurumla bizim aramızda sadece birkaç tane çelik halat vardı güvenlik önlemi sağlayan.
Bu arada hava şartları nasıl? Toprak kuru mu, buz mu, kar mı?
Toprak yok. İkinci kaptan sonra her yer kar ve buz.
Ağustos ayı olmasına rağmen o yükseklikte.
Evet, hava clear, temiz ama o gün için eksi 12-13 derecelerdi hava.
Buzulun üstünde yatıyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle. Sonra Steven da bivak atacaktı. O başka bir yere gitti. Hadi ben, Bridget o düzlük alana 3 kişi sığdık. Sonra gece 12'de kalkmak için anlaştık. İstirahate geçtik. Yani yarım saat uyudum uyumadım. Hadi bir anda beni dürttü. Abi kalk kalk diye. Ben de bir şey oldu zannettim. Böyle uyku semeresi bir irkildim. Abi dedi bu senin arkadaş Bridget dedi üşüyor dedi. Hatta hipotermi geçiriyor galiba dedi. Kalktım falan. Hakikaten baktım Bridget titriyor ve çenesi, dişleri birbirine vuruyor.
Titriyor.
Hipotermiye girmek üzere olduğunu fark ettik. Sonra dedim ne oldu Bridget falan, çok üşüyorum falan dedi. İşte konunun başında dediğim gibi o heyecanla kaçırdığım tecrübesizliklerden biri de Bridget'le birbirimizi çok tanımıyorduk. Sadece sosyal medyadan daha önce faaliyet yapmadık, malzemelerimizi bilmiyorduk. Sonrasında Bridget'in bivak ve uyku tulumuna baktığımda aman Allah'ım dedim kendi kendime. Çünkü yaz faaliyetlerinde kullanılan malzemeleri getirmişti. Yani dağı hafife almıştı. Hatta daha ötesi Brigitte hiç daha önce kış faaliyeti yapmamıştı. Neyse çözüm olarak ne yaptık? Benim bivak ve uyku tulumumu Brigitte'e verdik. Brigitte'inkileri de ben aldım. Benim normalde zirve faaliyetlerinde, tırmanışlarda sürekli zirve çantamda 800 yoğunluk dereceli bir kas tüyü montum vardır. Acil durumlarda kullanmak için onu giydim. Brigitte'in uyku tulumuna, bivana girdim. Bir nebze ben rahattım. Sonra Brigitte de normale döndü. Tamam dedim, şimdi uyuyabiliriz ama <laughs> sorunlar biter mi? Bitmez. Çünkü bir aradan bir 15-20 dakika geçti. Bir baktım Hadi Allah dedi. Bir daha çığlık attı. Dedim hadi bu sefer ne oldu? Abi dedi botum. Ne olmuş dedim botuna. Abi botum uçurumdan aşağı düştü galiba dedi. Nasıl dedim düşer? Abi ayağım değdi dedi. Normalde yattığımız yerde ayağımızın ucu uçuruma bakıyor. Kafamız hafif bir tepeliğe bakıyor. Brigitte'in malzemelerini, çantasını ve benimkileri başucumuza koymuştuk emniyetli olsun diye. Hadi yalnız malzemelerini ayak ucuna koymuş. Şeye yaslamış, çelik halatlara.
İlk kendisi düşmemiş.
<laughs> Ya da o da enteresan.
Uçurumun kenarında olduğunu söylüyorsun çünkü.
Yani aynen. Uykuda işte sağa sola dönerken ayağı botun tekine çarpıyor ve aşağı düşüyor. Tabii artık kalktık, botu bulmak ne mümkün. Zaten uçurum karanlık. Ama hadi botum da botum diye onun peşine düştü. Tabii bu arada saat gece oldu 10. Yani uyumak ne mümkün. Halbuki böyle ciddi bir faaliyet için çok iyi dinlenmeniz gerekiyor.
Disiplinli olman gerekiyor.
Konunun başında dediğim gibi fiziksel ve mental olarak hiç stresiniz olmadan hazırlanmış olmanız gerekiyor. Ama tabii bizde nedense hep böyle bir stresli gidiyordu faaliyet.
Acemilikten, şanssızlıktan kaynaklı.
Bilemiyorum artık. Tabii bu arada uyurdun uyumazdın, gece 12 oldu. Uyandık. Hadi hala bot bot diye dolanıyor. Hatta daha evin içine girdi. Belki tırmanıştan vazgeçen birisi olursa onun botunu alırım diye falan. Ben giyiniyorum. Brigitte giyiniyor. Diğer dağcılar giyiniyor. Herkes çıkış yapacak. O arada tabii hikayedeki macera biter mi? Bitmez. Tam kafa lambamı taktım, yakacağım. Kafa lambam yanmıyor. Dedim eyvah ne oluyor? Çıkardım, uğraştım, yanmıyor. Hatta orada Macar tırmanıcı arkadaşlar vardı, yardımcı olmaya çalıştılar. Onlar da yapamadılar. Hadi de bot yok, bende kafa lambası yok. Acayip bir durum. Ne yapalım ne yapalım? Sonuçta Mont Blanc hepimizin hayali. Adil'e dedim ki Adil kafa lambanı bana verir misin? Abi dedi dur hele belki bir bot bulurum filan. Sanki orada bir mağaza varmış gibi vesaire. <laughs> Tabii bu işin esprisi.
Tabii böyle bir şey de yani aklına gelmeyecek. Bot büyük bir hacimde ama çoğu şeyin yedeğini almak kendine de yük yapmak demek.
Evet. Tabii. Öyle bir durum söz konusu değil dağcılık için. Yani yedek, hani tamam yedek kafa lambası belki alabilirsiniz ama böyle bot gibi, çanta gibi şeyler mümkün değil. Neyse ben kafa lambası derdindeyim. Hadi bot derdinde derken işte Hadi kafa lambasını da vermeyince ben şey kararı aldım. Tamam dedim, zaten rota üzerinde onlarca dağcı var. Onların kafa lambası var. En azından ben onların ışığında giderim diye karar aldım. Brigitte'in yanına geldim ama orada bir şok daha geçirdim. Çünkü niye? Brigitte kramponlarını bağlamış ve bekliyor. Brigitte dedim kramponları niye bağlamadın? Bilmiyorum ki dedi.
Eyvah dedim, nasıl yani? Ben daha önce hiç kullanmadım dedi krampon. Ondan sonra neyse, dediğim gibi bunlar hep bir tecrübe oldu. Yani kötü tecrübeler oldu. Bridget'in tabii kramponunu bağlamasına yardımcı oldum. İşte kazmasını aldı. İp birliğine girdik. Çünkü Mont Blanc'ta 3840'tan sonra zirveye kadar 4810'a kadar artık bilmediğimiz ara ara buzul çatlakları var rota üzerinde. Bunun için ip birliğine girmeniz gerekiyor. Biz de girdik. Tırmanışa diğer ekiplerin peşinde başladık. Zaten dağ evinden çıkar çıkmaz önümüzde bir 50 metrelik bir sırt hattı var. Daha orayı çıkmadan Bridget'in kazma ve krampona çok hakim olmadığını fark ettim. Ve orada hatamı aslında anladım. En baştaki yaptığım hatayı ve ipi tutarak, çünkü Bridget önde ben arkadaydım. İpi tutarak yardırarak Bridget tamam dedim, bu faaliyet bitti, geri dönüyoruz dedim. Niye, ne oldu dedi. Dedim bu şekilde bu şartlarda tırmanamayız. Çünkü sen kazma ve krampon eğitimin yok ve burası buzul çatlaklarıyla dolu. Bu işin şakası yok. İkimizin de bir ailesi var, sevenleri var ve biz bu işi spor için yapıyoruz filan. Ama tabii Bridget bu durumu anlamakta güçlük çekti. Bana bağırdı, çağırdı, küfürler savurdu filan. İşte ben dünyanın öteki ucundan geliyorum, bu benim hayalim. Evet benim de hayalim filan. Vesaire ama dedim bu işin de şakası yok. Bridget istemeye istemeye dağ evine geri döndük. İpten Bridget'i çözdüm. Tabii orada hani böyle dünya başıma yıkılmış gibi senaryolar dönüyor kafamda. Çünkü buraya kadar gelmişim. Tam hayalime böyle ulaşmaya aramak kalmış.
Hı hı.
Aksilik üstüne aksilik.
Üst üste aksilikler.
Aynen öyle. Ama tabii kaderde bir şeyler varsa da bundan da kaçılmıyor ki öyle oldu. Bir anda bir baktım Steven ortalıkta dağ evinin önünde dolanıyor gece yarısı. Steven dedim hayırdır, gitmedim mi? Yok dedi, kimseyi bulamadım, gitmedim dedi. Sonra dedim ki ben Bridget'le gitmekten vazgeçtim ve tekim dedim. Beraber gidelim mi dedim. Steven büyük bir mutlulukla tabii ki dedi, çok isterim dedi. Ve Steven'la ip birliğine girdik, tırmanışa başladık. Yalnız Steven'ın şöyle bir özelliği var. Steven gerçekten iyi bir dağcı, güçlü bir dağcı gördüğüm kadarıyla tırmanışta. Ama hiç konuşmayan bir adamdı. Yani soru sorarsanız yes ya da no diyordu.
Enerjisini <laughs> düzgün harcıyor.
Yani muhtemelen tırmanışa saklıyordu. Hava soğuk olduğu için teknik ceketinin kapşonunu da kafasına çekmişti. Gözlerinden başka bir şey de gözükmüyordu. Biz o şekilde tırmanışa başladık. Gece 12 gibi tırmanışa başladık. Sabah 4 gibi 4300 metredeki bivak evinin olduğu yere geldiğimizde Steven bir anda durdu önümde. Ne oldu dedim Steven. Fatih dedi üzgünüm dedi, daha fazla gidemiyorum dedi, çok yorgunum dedi ve kendimi iyi hissetmiyorum dedi. Ve ben orada bir kere daha demoralize oldum. Çünkü ben kendimi iyi hissediyordum. Dedim Steven bak zirve, hakikaten zirve gözüküyordu. Çünkü gün doğumu yaklaşmıştı. 2 saatlik bir yol vardı. 4300 rakımdaydık. Bir 500 metre bir rakım kalmıştı. Ama dağcılıkta yazılı olmayan şöyle bir kural var. Ekipte kaç kişi olduğunuzun önemi yok. Ekipte diyelim 10 kişisiniz. 9'u çok iyi olsa bile ekipteki bir kişi zayıf olursa ekibin gücü o kadardır. Ve bunun için kimseyi zorlayamazsınız. Çünkü o gün siz iyisinizdir, ekip arkadaşınız kötüdür.
Doğru.
Onu tırmanış için zorladığınızda bunun sonuçları kötü şeyler doğurabilir.
Zorladığında başına bir şey gelse vicdan azabı çekeceksin sen.
Ben de o yüzden çok zorlamadım. Anlayışla karşıladım.
Ama bir taraftan da böyle ağlayacak derecede moralim bozuldu. Sonra aklıma şey geldi. Steven dedim, bak burada bir bivak evi var dedim. Buraya bir girelim, dinlenelim. Sonra tekrar bir karar versek olur mu dedim. Steven da beni anlayışla karşıladı. Bu arada bivak evi genelde zirve tırmanışına gidenler, zirve tırmanışından dönenlerin acil durumlarda ya da bizim gibi işte yorulduklarında girip anlık böyle kendilerini istirahate çektikleri, korumaya aldıkları yerdi. İçeri girdik. Aman Allah'ım, içerisi ana baba günü. Yani uzanacak bir yer yok. Sadece şöyle bir metrekare bir yer bulduk. Oraya cenin pozisyonunda oturduk Steven'la. Steven'a dedim ki sırt sırta verelim. Cenin pozisyonunda bari öyle dinlenelim. Yani yaslanacak yer de yok.
Yaslanacak bir yerimiz olsun.
Sonra biz öyle yaslandık. O an hani filmlerde olur ya böyle bir rüyanıza bam diye girer. Uykuya daldım. Ne kadar uyuduğumu bilmiyorum ama 3-5 saniyelik bir rüya gördüm. Rüyada Erhan bana dedi ki abi hadi yaparsın dedi ve o ara uyandım, irkildim.
Erhan vize sorunu yüzünden gelemeyen arkadaş.
Evet, faaliyeti beraber planladığımız arkadaş, gelemeyen arkadaşım o an rüyama girdi. Dedi ki abi sen yaparsın dedi. O an irkildim. Benim irkilmemle Steven da irkildi, uyandı. Sonra bir göz göze geldik. Kafalarımızı kendimize çevirince. Steven dedim nasılsın dedim. İyiyim dedi. Ondan sonra o bana dedi sen nasılsın? Ben de iyiyim dedim. Sonra saate bir baktım. Aman Allah'ım. 4'te girmiştik ve 2 saat deliksiz uyumuşuz ve saat 6 olmuş. Zirveden dönenler çekmiş gitmiş. Zirve için gelenler çekmiş gitmiş.
Hava aydınlanmış.
Hava aydınlanmış ve Steven'la biz kalmışız orada. Sonra dedim ki Steven devam edelim mi? Sonra saate baktık. Geç oldu falan ama dedik ki deneyelim. Yani olmazsa yine döneriz. Tırmanışa tekrar başladık Steven'la. Yaklaşık 2 saat sonunda zirveye ulaştık. Zirveye ulaştığımızda ben çok yoğun bir duygu yaşadım. Yani 12 yıllık dağcılık kariyerimde birçok zirve faaliyeti gerçekleştirdim. Hiçbirisinde ağladığımı hatırlamıyorum.
Büyük bir sinir harbinden sonra, üst üste gelen aksiliklerden sonra.
Yani sinir harbi mi diyelim, dağcılığa başlamama vesile olan bir dağın zirvesini fethettiğim için mi diyelim.
Doğru. Onca aksiliğe rağmen
O muhtemelen yani yoğun bir duygu vardı yani çünkü bir tırmanışta bu kadar aksiliğin olması normal bir şey değil.
bu aksilikleri farklı yorumlayıp acaba gitmemem mi gerekiyor diye bile dönebilirsin.
Aslında tabii ki yani şu anki aklım olsa 12 yıllık tecrübem kesinlikle geri dönerim, devam ettirmem.
Düşünebilirdin.
Ama işte o anki acemilik, o anki adrenalin ve heyecanla devam ettik.
Heyecan.
Zirveye ulaştık. Yanılmıyorsam 10 dakika falan ağladığımı hatırlıyorum. Bu arada o dönem benim kullandığım telefon Samsung Note 3'tü. Pili bataryası zayıf bir telefondu. Dağlara özellikle kış faaliyetlerine donan bir telefondu. Bunu bildiğim için Mont Blanc'ta onu çok kullanmadım. Özellikle Refuge du Goiter'den sonra onu bir polara sarıp koynuma koymuştum. Sadece zirvede fotoğraf çekilmek için yetsin diye.
Bataryası pili yetsin.
Tabii o ağlama muhabbetinden sonra o aklıma geldi. Telefonumu çıkardım. Aman Allah'ım, telefon açılmadı. Yani poların içinde saklamama rağmen açılmadı. Ya dedim ya burada olmasın aksilik var yani. Ama <laughs> şöyle bir taraftan mutluyum. Hani zirveye geldim.
Fotoğrafı çok düşünmüyorum. Ama aklımın bir ucunda da şu var, yani kabul ederiz ya da etmeyiz. Özellikle Türkiye'deki dağcılık camiasında bir nebze de olsa egoist insanlar var, kıskanç insanlar var. Yani her spor dalında olduğu gibi. En azından şey diyorum, yani tamam bunu kendim için yaptım ama hem fotoğraf çekilip onu kendi hayatınızda bir anı olarak, çünkü dağcılığa başlamanıza vesile olan dağın zirvesindesiniz.
Doğru. Bir hatıra olsun.
Bir hatıra olmalı ve en azından bir de camiada bu zirveyi yaptığınız insanlara kanıtlamanız gerekiyor.
Hı hı.
Ne yaptıysam telefonum çalışmadı. Bu arada biz çok geç zirveye gittiğimiz için zirvede hemen hemen hiç insan kalmamıştı. Birçoğu dönmüştü. Sadece genç bir kızla bir çocuk vardı. Sonradan Fransız olduklarını öğrendim onların da. Onlar da bizim gibi geç gelmişlerdi. Sonra Steven'a döndüm. Steven dedim, telefonun yanındaysa seninkiyle çekilelim, benimki dondu dediğimde orada bir şok daha yaşadım tabii ki. Steven içine kapanık bir adam, maceralarla, sürprizlerle dolu bir adam. Her zamanki gibi dedi ki ben telefon kullanmıyorum dedi. <laughs> Ya da ben yarım İngilizcemle öyle anladım, telefonumu getirmedim de demiş olabilir.
Olabilir.
Ondan sonra peki dedim ne yapacağız? Ama dedi fotoğraf makinem var dedi. O da benim gibi polara sardığı çok nostaljik böyle belki 40-50 senelik küçük bir fotoğraf makinesi vardı. Onu çıkardı. Onunla birkaç fotoğraf çekildik ama benim içimde Steven'ın garip olmasından dolayı garip duygular var. Sonra dedim ki yok, ben emin olamıyorum. Şu Fransız kızla çocuğun yanına gidip onlardan rica etmeliyim. Ve onların yanına gittim. Çok uzatmayayım. Onlardan rica ettim. Sağ olsunlar birkaç zirve fotoğrafımızı çektiler. Ben onların telefonuna kendi telefonumu kaydettim ve birbirimizi tebrik ettik. Zirveden ayrıldık. Kendi kendime dedim inşallah dedim fotoğrafları gelir diye.
Fotoğraflar gelir. <laughs>
Zirveden dönüşe geçtik. Yanılmıyorsam 4-4,5 saat sonra Refuge du Goiter'e vardık. Bu arada Refuge du Goiter'de gece faaliyete başlarken Hadi ile Brigitte orada kaldığında ben onlara şey demiştim. Bu dağcılıkta da bir kuraldır. Arkadaşlar 3 aşağı 5 yukarı benim faaliyetim şu kadar zaman sürecek. Ben gelene kadar Refuge du Goiter'den ayrılmayın. Ola ki bir aksilik olduğunda sizler bana yardım ulaştıracaksınız demiştim.
Doğru.
Ama Refuge du Goiter'e geldiğimizde kendilerini göremedim. Sonra Steven rica etti, müsaade istedi. Çok yorgun dedi, bir şeyler yemem gerekiyor dedi. Ona müsaade ettim. Ben tekrar arkadaşlarımı dağ evinde aramaya koyuldum ama maalesef göremedim. Sonra dedim ya muhtemelen, çünkü gündüzleri Refuge du Goiter çok sıcaktı. Çünkü metal ve camekan bir yer. Ve arkadaşlar hani bir de zirve faaliyeti yapamadıkları için moralleri de bozulmuş olabilir ya da çok sıcak olduğu için bunalmış da olabilirler ve dönmüş olabilirler diye çok sitem etmedim. Anlayışla karşıladım. Sonra Steven'ın yanına geldim. Ben de bir çorba söyledim. Steven'la beraber içtim. Sonra inmeye karar verdim. Steven bir gece daha orada kalmak istediğini söyledi, bivak atacağını. Çünkü çok yorgun ve bitkin olduğunu söyledi. Hani inerken Grand Couloir'da falan bir kaza falan yaşamak istemiyordu. Ve Steven'ı orada Refuge du Goiter'de bıraktım. Yalnız bırakmadan önce Steven'ın telefonu olmadığı için dedim ki Steven, yani seninle burada bir ipe girdik. Birbirimize canımızı emanet ettik ve Mont Blanc'ta bir zirve yaptık.
Artık biz sonsuza kadar kardeş dostuz. Ama iletişimimizin kopmaması lazım. Benim telefonum bozuk. O telefonun yanında getirmemiş ya da yok, öyle anladım. Oradan bir kağıt kalem aldım alelacele, mail adresimi yazdım. Lütfen dedim bana buradan mutlaka ulaş diyerek vedalaştık ve aşağı indim. 3100'deki Tetrus'a geldim. Arkadaşlarım hakikaten oradaydı. Benim tahmin ettiğim gibi yukarıda sıcaktan bunalmışlar. Bir de moralleri bozuk olduğu için inmişler. Akşam 5'te son tren vardı. Ona yetişmemiz gerekiyordu. Kampımızı Bridget, ben, Hadi topladık ve koştura koştura trene yetiştik. Trenle devam ettik. Tekrar teleferiğe geldik. Teleferikten indikten sonra Chamonix'deki gerçekten müthiş kamping alanına geldik. Sonra tekrar orada kampımızı kurduk. Bir gece daha geçirmemiz gerekiyordu. Ertesi gün zaten uçuşumuz vardı ve benim dinlenmeye ihtiyacım vardı. Bir gece de orada geçirdikten sonra ertesi gün ben eve döndüm. Eve döndükten sonra hala içimde bir heyecan var. Çünkü zirve fotoğraflarım yok. Bunu <laughs> kanıtlayamıyorum.
İnsan böyle bir şeyi hemen yani düzlüğe iner inmez paylaşmak ister, arkadaşlarına göndermek ister, kendi bakmak ister.
Aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle. Bir gün bekledim, Fransızlardan haberi yok. 2 gün bekledim, yok. 3 gün bekledim, yok. Bu arada mailime giriyorum, Steven'dan <laughs> haber yok.
Değil mi? <laughs> Steven'den haber yok.
Ondan sonra tabii Steven'dan haber yok. Sonra 4 ya da 5. gündü. Fransız arkadaşlar baktım bana WhatsApp'tan o 3-4 tane fotoğrafı attılar.
Süper.
O kadar minnettar oldum ki onlara. Elimde sadece gerçekten zirvede hatıra olarak onlar kaldı. Bu faaliyet gerçekten unutamayacağım bir faaliyetti. Yine başta söylediğim gibi şu anki 12 yıllık tecrübem olsa o atmosferde o zirve tırmanışını yapar mıydım? Asla yapmazdım. Ama işte hayat da böyledir. Neyle uğraşıyorsanız uğraşın. Kötü ya da iyi yaşadığınız tecrübeler size bir şeyler öğretiyor. Ben de bu faaliyette zaten kötü anlamda, maalesef kötü anlamda, negatif anlamda çok tecrübeler edindim. Son 12 yıllık hayatımda da dağlarda bu hataları yapmamaya gayret gösterdim. Dediğim gibi yani dağcılığa başlamama vesile olan, hayal ettiğim Mont Blanc zirvesinde olmak gerçekten mutluluk verici. Hiçbir zaman tarif edemiyorum. Yüzlerce zirvem var ama Mont Blanc benim için gerçekten çok özel. Bu faaliyet için söyleyebileceklerim, aklıma gelenler bunlar. Bu arada Mont Blanc tırmanışı için gerek hazırlık aşaması, gerek ulaşım aşaması, gerek Chamonix hakkında, gerek tırmanışta dağdaki dağ evleri ya da rotalar hakkında merak edilen sorular olursa da söyleşimizin altına yapılacak yorumlarda cevap vermeye gayret ederim.
Müthiş bir hikaye dinledik abi senden. Ağzına sağlık.
Umarım öyledir.
Çok teşekkür ederiz. Ben heyecanla dinledim ve çok sevdim.
Ben teşekkür ederim.
Keşke böyle bir hikayenin olumlu tarafından parçası olabilseydim. Arkadaşlar siz de bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Fatih abiyle ilerleyen dönemlerde daha çok video çekeceğiz. Diğer zirvelerini konuşacağız. Merak ettiğiniz, kendi alanı olan, bilgisi olan farklı konularda bize yardımcı olacak. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.